Kazakistan'da 3200 öğrenci ülkenin milli çalgısı dombrayla bir rekora imza attı.
Başkent Astana'daki spor tesisinde Gerçek Kazak, Kazak değil, Gerçek Kazak Dombra adıyla etkinlik düzenlendi. Etkinlikte Astana'da dombra kurslarına giden 4 ila 17 yaş arası çocuklar bir araya geldi. 3200 öğrenci aynı anda Kazak besteci Kurmangazi Sagırbayulı'nın Balbıravun adlı ezgisini dombrayla çalarak rekor kırdı. Kazakistan Guinness Rekorlar Kitabı resmi temsilcisi Kuandık Kudaybergenov da daha önce ülkede aynı anda böylesine çok sayıda kişinin bir araya gelerek dombra çalma etkinliğinin kaydedilmediğini belirtti. Kudaybergenov, rekoru kaydetmek için etkinlikte toplam 12 kişinin görevlendirildiğini söyleyerek Kazakistan Rekorlar kitabına kaydedilmesine yönelik hedefe ulaşıldı diye konuştu.